Rüyada kayık görmek ne anlama gelir? Rüyada kayık görmek, bir şeyden faydalanmaya, Allah'ın lütfunun, kereminin size ulaşmasına, endişelerin gitmesine, dostlara ve yardımcılara delalet eder. Yelkenli kayık, üzüntü ve kederin giderek sevinç ve neşe bulmasına kişinin delalet eder. Rüyada kendisini kayıkta görmek, herkes için küçük eğlenceleri, huzurlu günleri ifade eder. Rüya gören kişinin küçük eğlenceleri, huzurlu günlerine delalet eder. Rüyada kayık görmek, hayır ve refaha, feraha ulaşmaya işaret eder. Rüyada kayığın denizde veya herhangi bir su üzerinde kolayca yüzmediğini görmesi, geçiminde kolaylık olarak yorumlanır. Rüya sahibi tüccar ise alışverişinde kolayca kazanacağına, mülk sahibi ise gelirini toparlamaya, fakir ise eline geçecek rızka, sıkıntıdan kurtulmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.